Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, videolu yemek tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere canım anneciğimin yıllardır yaptığı şekerpare tarifini paylaşmak istiyorum. Gerçekten muazzam bir şekerpare, efsane. Bence kalem kağıtlarınızı çıkarın ve bu tarifi not edin derim. Çünkü asla pişman olmayacaksınız yaptığınızda. Sizleri daha fazla bekletmeden tarife geçmek istiyorum. Önce şerbeti yapmakla başlıyoruz. 3 su bardağı toz şeker, 3,5 su bardağı suyu ilave ediyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Biraz karıştırıyorum. Bu sırada margarinimizi eritelim. 250 gram margarin veya tereyağını eritiyoruz. Şöyle köpükleri de alalım, soğumaya bırakalım. Kaynayan şerbetimin üzerine 3-5 damla limon suyu sıkıyorum ve altını kısıyorum. 15 dakika daha kaynatacağım. Evet, şerbetim oldu. Bir kenarda ılıması için bekletiyorum. Şimdi eritmiş olduğum margarinimi ilave ediyorum. 1 çay bardağı toz şeker. Toplamda 2 yumurta kullanacağız. Bir tanesinin sarısını üzerine kullanmak için ayırdım. Diğerleri de burada. Bir tane yumurta sarısı ve akını da içine attım. 1 çay bardağı irmiği alıyorum ve karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine 3 su bardağı un ilave ediyorum. 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozu da ekliyorum. Ele yapışmayan, çok sert olmayan, kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Unumu yavaş yavaş ekliyorum. Birden hamuru katılaştırmak istemiyorum çünkü yağ donduğu için daha çok sertleşecektir. O yüzden dikkatli olun. Çok yumuşak gelirse aldanmayın çünkü dediğim gibi yağ donduğu için katılaşacaktır. Tam 2,5 su bardağı 200 milimlik su bardağında un yeterli geliyor arkadaşlar. Evet, hamurumu yoğurdum. Kıvamı bu şekilde olacak. Kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Dediğim gibi durdukça sertleşecek zaten. Şimdi şekil vereceğim. Ben bu şekilde yaptım. Bir de yuvarlak yapacağım size göstermek için. Köfte şeklini verdim. İsterseniz hepsini bu şekilde, isterseniz de yuvarlak olarak da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben ikisini de göstermek istedim size bu videoda. Tepsinizi yağlamanıza gerek yok. Zaten hamur yağlı olduğu için gerek kalmayacaktır. Kolaylıkla şekil veriyorum gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane yuvarlak şekil vereceğim. Ortasını deliyorum. Şöyle parmağımla. Fındık koyacağım çünkü içerisine. Şöyle yakından bir tane daha göstereyim size. Şöyle parmağımla hafifçe bastırıyorum ve tepsime alıyorum. Şimdi ayırmış olduğum yumurta sarısını üzerlerine süreceğim.
Evet, hepsinin üzerine sürüyorum yumurta sarımı. Şimdi köfte şeklini verdiğim şekerparelerimi üzerine çatalla çizikler atıyorum. Bu şekilde hem görüntüsü de çok hoş oluyor. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Bu arada şerbetimiz ve tatlımız ılık olacak. İkisi de aynı eşitlikte olacak. Evet, yuvarlak yaptığım şekerparelerimin üzerine fındıkları koyuyorum ve fırına göndereceğim. Evet, çok güzel pişti, çok güzel kızardı. İkisi de dediğim gibi ılık. Tatlımı fırından çıkarttım. İlk sıcaklığının gitmesi için 5-6 dakika beklettim ve ondan sonra şerbetimi döküyorum. Hem birden hamur olmasın. Evet, hepsinin üzerine kepçeyle eşit bir şekilde döküyorum. Şimdi kaşıkla hemen şöyle üzerlerine iyice çekmesi için şerbetimi döküyorum kaşıkla üzerlerine. Ve bir tepsiye örtüp 1-2 saat dinlendireceğim tatlımı. Evet, gördüğünüz gibi efsane oldu. Şerbeti çok güzel bir şekilde çekti. Asla şaşmaz bu tarif arkadaşlar. Mutlaka deneyin görün diyorum. Denediğinizde yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi süslemek için yuvarlaklarda zaten fındık vardı. Diğerlerinde bu şekilde Antep fıstığı ile süsledim. Yiyenleri hayran bırakan bir lezzet gerçekten. Tarif de harika. Şerbetini içerisine çok güzel bir şekilde çekiyor. Hiçbir şekilde kuru yeri kalmaz. Emin olun. Denediğinizde anlayacaksınız zaten. Birazdan size yakından göstereceğim. İç dokusunu da göstereceğim. Videomu beğendiyseniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Videomu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. O yüzden bekliyorum yorumlarınızı. Eğer tariflerimi deniyorsanız yorum kısmına yazarsanız seve seve cevaplayacağım ve gerçekten çok mutlu olurum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.